Diyor sokakta.
Ya öyle bir şey olur mu?
Olmak zorunda.
Olmaz, olmaz öyle şey.
Görevliler maskesiz gezenlerin de peşinde.
Sağlığınız için maske kullanmanız gerekiyor. Maskenizi takın lütfen.
Yat. Yat şuraya.
Motordan şanzımana, debriyajdan tampona, otomobil yedek parçalarını kurdukları internet sitesinden satışa çıkardılar. 120 kişiden para aldılar ama parçaları göndermediler. Dolandırıcılık çetesinin üyeleri sanayi sitelerinde oto tamirciliği yapmışlardı. Yani yedek parça konusunda tecrübeliydiler. Satışa çıkardıkları yedek parçaları kargo ile göndereceğiz vaadiyle mağdurlardan para topladılar.
Polis. Aç kapıyı.
Yedek parçaya kavuşamayan 120 kişinin şikayeti sonrası Ankara Asayiş Şube Müdürlüğü Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro ekipleri harekete geçti. Yapılan eş zamanlı operasyonla çete üyeleri kıskıvrak yakalandı. Otobüste yakalanan bile vardı.
Gözaltı kararı var. Yat şuraya. Yat.